Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işte Belçika'da güncel market alışverişiyle alakalı bir video aktarmak istiyorum sizlere. Bilgiler vermek istiyorum. Birçok kişi diyordu işte bana mesajda, Instagram'da, abi sen şimdi tatil dönüşü ev alışveriş yaparsan aslında bu bir video olsa falan iyi olur gibi söyleniyordu. Biz de tabii Seda'yla düşündük, taşındık, dedik ne yapalım ne edelim, o zaman dedik video yapalım, doğru, hani dolabımız eksik, evde eksikler var. Hem de güncel bir bilgi veririz dedik. Markette çekmek istedik ama sabahın erken saatinde kalktık. Aras aç, biz açız. Şimdi hazırlan, markette video çek falan bayağı uzun sürecek gibisinden. Daha valizler bizi bekliyor, valizleri falan boşaltacağız. Dedik ki o zaman böyle yapalım. Geldik, her şeyi aldık, masaya dizdik. İşte fişleri elime aldım. Ufak tefek fiyatlar sizlere aktaracağım ya da hepsini aktaracağım sizlere. Birazcık uzun olacak, kusuruma bakmayın şimdiden. Ee, şu gördüğünüz tabi tahmini kaç para tutuyordur? İlk önce bir kafanızda bir düşünün yani. <laughs> Şu gördüğünüz tutar arkadaşlar, burası yani komple sadece masa. Masanın dışında sadece bir tane vanilyalı dondurma, bir kiloluk dondurmayı dolaba koyduk erimesin diye. Ee, total olarak iki yüz sekiz buçuk euro burası tutuyor arkadaşlar. Hani göründüğü zaman şaşırtıcı bir rakam ama gördüğünüz gibi şöyle Seda ufak bir görüntüyü alsın sizlere.
Şöyle.
Sonra adetli fiyatlara başlayacağım sizlere. Şimdi e, şu taraf itibariyle Türk marketi, bu taraf Flaman marketi. Hani dedim fişlerde anlatırken zorluk çekmeyeyim diye. Şimdi Türk marketinden başlamak istiyorum. Ee, zeytin almışız arkadaşlar. bir kilo üç yüz gramlık zeytin on buçuk euro tutmuş. Şu zeytin mesela. Hani biz bu zeytin dışında da başka hiçbir zeytin almıyoruz. Tadı çok güzel, açık zeytin. Kapalı çok denedik mesela. Onun haricinde işte bisküvitleri falan hızlıca geçeyim ben sizlere. iki euro, bir buçuk euro, bir buçuk euro atıştırmalık bisküvitler aldık. Ondan sonra ee, eti hoşbeş mesela demişiz arkadaşlar. iki buçuk euro eti hoşbeş. Şaşırtıcı değil mi yani?
İki buçuk euro.
Bak mesela alırken iki yirmi beş pardon.
Türkiye'de de yedi yetmiş beşti.
iki yirmi beş kaç paraydı?
yedi yetmiş beş.
yedi yetmiş beş miydi? Tabii dün geldiğimiz için hala fiyatlar aklımızda ne oluyor ne bitiyor.
Ya aldığım için biliyorum.
Aynen. Şimdi bak iki yirmi beş yani bu e, yani altmış beş yetmiş lira falan yapıyor yani.
Evet.
Değil mi? Öyle bir şey yapıyor, evet. Ee, tabii çarpmıyorum. Siz çarpmak istiyorsanız çarpın. Onun haricinde e, kahvaltı keyfi demiş mesela Pınar'ın. Şu peynir dokuz euro olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, sekiz yüz gram, bir buçuk kilo ama sekiz yüz gram neti var yani bunun içindeki suyu ve dış kabı çıktığın zaman. Onun dışında e, bu ufak tefek bir euroları saymaya gerek yok. İşte salamdı, malamdı falan fistan, bunları geçiyorum aşkım. E, mesela Koska helva yedi yüz gram altı doksan beş. Şu gördüğünüz Koska helva arkadaşlar. E, yedi euro bunun fiyatı. Bunu almışız. Onun dışında Hezulten iki yüz gramlık almışız. Bu ne aşkım? Kas, Noten, Hezoten.
Kaju, kaju.
Kaju mu bu? Mesela bak kaju da pahalımış. dört euro.
Evet, kaju pahalı aşkım.
Bakın mesela iki yüz gram kaju. Türkiye'de de pahalı zaten. Bu her yerde pahalı.
Evet.
Bunun fiyatı bu. Onun dışında ceviz falan almışız.
Ceviz pahalı.
Ceviz de üç euro. Ee, Murat Bey'in mesela tel peynirini almışız arkadaşlar. Türkiye'de olan bir ürün olduğu için tane tane göstermek istiyorum.
dört elli o da.
iki yüz gram bu. Ee, evet aşkım doğru bildin. dört kırk dokuz bunun fiyatı. Ondan sonra başka ne almışız? Ee, mini komkomber.
Bir salatalık.
Salatalık almışız mesela. Salatalık bir kiloluk salatalık almışız. Ee, aynen bir kilo tutmuş. üç euro mesela salatalığın fiyatı. Küçük salatalık.
Evet.
Bunun dışında e, aynen onlara da hemen geliyorum zaten.
Yumurta aldık, çay aldık aşkım.
Çaykur Tirebolu mesela beş yüz gram. Şöyle bir Çaykur'un çayını almışız arkadaşlar. Tirebolu'yu orada içtik, çok beğendik Türkiye'de. Dedik burada da alalım. Çayımız var ama az. Devamında bunu inşallah içeceğiz. Çaykur Tirebolu çayı beş yüz gram altı buçuk euro da bunun fiyatı arkadaşlar. Bunun dışında e, melon. Melon.
Ne demek o?
Ne demek şam?
Karpuz. Aroz yapıyor ya, karpuz, karpuz.
Yumuşatıcı mı? Karpuz mu?
<laughs>
<laughs> Karpuz mesela almışız. Karpuz da e, altı euro tutmuş mesela şu karpuz. Bu dörtte biri diye düşün. Çünkü yarımın da yarısı bu.
Evet.
Aynen dörtte biri böyle kesip veriyorlar.
Karpuzlar da büyük boy yani, öyle küçük boy değil.
Çok büyük bu kadar. Hani önceki videolardan görmüşlerdir zaten.
Evet.
Ondan sonra mesela salam. Ege Türk değil mi? Evet. Salamın fiyatı arkadaşlar bak mesela salam da birazcık e, fiyatı hafif yükselmiş. iki yirmi dokuz bunun fiyatı.
bir yetmiş beş falan da galiba.
Çünkü aynen bir, aynen ben de öyle atıyorum. Bir küsür bir. iki yirmi dokuz bunun fiyatı. Ondan sonra tavuk aldık arkadaşlar. Şöyle işte e, fırında atmalık yani. E, soslu falan bir kilo. bir kilo tavuk soslu yedi yetmiş beş tavuğun. Ondan sonra e, başka ne almışız mesela? Watermelon, kavun.
Aa, watermelon, karpuz. Melon şey, kavun.
Flemenkçeyi bilmiyorsun. Yarın bit.
Ama melon dedin aşkım sen.
Yan.
Melonun yanında da bir daha...
Ha, Kaliya.
Ha, öyle söylemezsen ondan sonra dersin ki aşkım senin Flemenkçen kötü.
Ha, onu söylemedim. Ben de <laughs> direkt öyle söyledim. Neyse o zaman tam tersi oluyor o zaman. Kavun. Zaten ben de şurada anladım. Kavunda hiç kilo yazmıyor. iki adet yazıyor. Hani bunu gözümden kaçmış. altı euro tutmuş mesela kavun. O zaman tanesi üç euro bunun.
Evet. Aynen.
Ondan sonra e, karpuz da mesela iki buçuk kilo tutmuş. Tam yani iki buçuk kiloya yakın.
Aa,
E, üç yetmiş.
güzel.
Aynen. Ya bunun kilosu mesela bir buçukmuş arkadaşlar. üç yetmişe de karpuzu almış olduk. Ondan sonra yumurtayı göremedim. Hemen dedim yumurtaya bakayım.
Eieren.
Yok ismini biliyorum da ben gözden kaçırdım. Hızlı hızlı geçtim.
dört kırk dokuz mu dört doksan dokuz mu öyle bir şey.
dört doksan beş olabilir mi? Yok bu değil.
Olabilir.
Bu Hazelnöten wit.
O fındık.
Fındık, fındık beş euro aşkım. iki yüz elli gram fındık.
Evet. Hazelnut diyor.
Ya beş euro bunun fiyatıymış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra Murat Bey'i falan zaten söylemiştim.
dört kırk dokuzdu galiba aşkım ya da dört doksan dokuz.
Ee, geçtim gitti vallahi ya, bilmiyorum. Artık eti hoşbeşi zaten söylemiştim. Suyu söylemiştim.
üç oldu beş.
Aşkım yumurtayı geçmemiş bunlar. Yumurta yok ha.
Bakabilir miyim? Geleyim mi?
Yok gelme. Hemen ben bir daha bakıyorum. Yumoş mesela almışız. Yumoş'u göstereyim.
dokuz euro.
Kaç para?
dokuz euro.
Yok yanlış söyledim. sekiz euro. Arkadaşlar şöyle bir yumoş almışız. Türkiye'de aynısını kullandık. Gerçekten kokusu güzelmiş. Ee, bin dört yüz kırk milim diyor yani. Ee, bunu dokuz euro değil sekiz euro bunun fiyatı aşkım.
Hmm.
Ondan sonra son galiba yumurtayı kaba olarak hepsini söyledim. Bir yumurtayı zaten söylemedim. Yumurtayı da bulamadım. Sanki yumurtayı geçmedim acaba. <laughs> Adam acaba anlamadım. Arkadaşlar yumurtayı bulamadık. O yüzden bir kaydı durdurduk. Yumurta otuzlu. Şöyle yumurtalar altı buçuk yedi euro muydu aşkım?
Evet yedi euroydu.
Değil mi?
Ben şaşırdım zaten markette görünce dört doksan dokuz. Ama tarihi de az.
Yani ta
Belki ondan da olabilir.
gene var yani üç hafta falan, iki buçuk üç hafta tarihi var şu an. otuzlu yumurta beş euro. Şu anda on ikili yumurta şeyde Flaman marketinde bugün baktık iki yetmiş dokuz.
Evet.
iki seksen yani. Hani oradan aldığın zaman iki kutu fiyatını geçiyor. Ayrıca yirmi dört yirmi dört, şey on iki on iki yirmi dört adet oluyor. Bilginiz olsun. Bir de hurma almışız şöyle, e, dokuz yüz gram.
Ben bu hurmayı çok seviyorum. Gerçekten içi dolu dolu oluyor ve tadı da güzel oluyor.
Tadı da güzel oluyor. Bunun fiyatı ne?
on üç euro.
on üç euro değil mi?
Evet.
Zaten şu şekilde yani en çok para bu yani. Bu hurma çok pahalı. Ondan sonra aynen.
Ama hurma bize bayağı gidiyor aşkım. Bir ay iki aya yakın gidiyor.
Şimdi şu gördüğünüz Türk marketine harcadığımız bir şey yok yani bakın.
Şu kısım böyle.
Sadece şu kısım e, yüz on yedi euro. Burası sadece yüz on yedi euro. Onun dışında Aldi. Zaten Aldi sadece şurası. Lidl burası. İlk önce ben Aldi'yi söyleyeyim.
Evet.
Aldi'den zaten çok bir şey almadık. Sadece içecek aldık. Mesela Fanta almışız şöyle beş euro. Ice tea almışız şöyle üç euro. Ondan sonra kola almışım şöyle sıfır. iki, dört, altı, sekizli beş euro. Ariel almışız şöyle ikili yedi buçuk euro. Ondan sonra mantar almışız arkadaşlar. iki yüz elli gram mantar bir buçuk euro. Ondan sonra vanilya bir kiloluk dondurma almışız.
Hı hı.
Ee, değil mi aşkım vanilya ya altı doksan yedi euro onun fiyatı.
Evet.
bir kiloluk vanilya.
Evet. Daha ucuza dondurmalar da var. Ama bunun bir tık kalitesi iyi olduğu için onu aldık.
Aynen yedi euro onun fiyatı. Ondan sonra e, Aras çok makaron istedi. Zaten gelene kadar marketten gelene kadar yarısını bitirdi.
<laughs> Yarısı yok. <laughs>
Marketi açtık zaten bir kere daha değil mi? üç tanesini orada yemişti. Böyle bir makaron aldık mesela. üç buçuk euro da bunun fiyatı tutmuş.
Tabi bildiğimiz hakiki makaron değil yani, hani bunun daha iyilerini biz bazen alıyoruz yani asıl yerinden.
Evet.
Oranın lezzeti çok farklı oluyor.
Ama Lidl'ın makaronu da güzel yani.
Lidl'ın, ama bunu Aldi'den aldık biz.
Geçen çünkü mesela aha, onu bilmiyorum onun tadını.
Bunu Aldi'den aldık.
Ama Lidl'ın makaronları da çok güzel oluyor gerçekten de.
Lidl'ın tabi Lidl diye geçmemek lazım. Bazı şeyler gerçekten güzel oluyor yani.
Evet.
Onun dışında şimdi mesela şöyle bir makaronu ben üç buçuk euroya aldım. Bunu Gent'in meydanına çarşıya gideyim. O makaroncudan alayım. Şuna bence yirmi euro veririm ben. Ya da otuz yirmi beş euro falan.
on sekiz falan aşkım.
on sekiz yirmi rahat tutar ama yirmi euro. Çünkü bir kere almıştık.
Evet ama bir de onlar büyük aşkım. Boyut olarak da farklı.
Bir tık büyük. Yani lezzet farkı. Ama lezzet de gerçekten fark ettiriyor yani.
Evet.
Neyse makaron almışız. üç buçuk euro. Ondan sonra korting olmuş ayrıyetten. Ee, bir korting daha olmuş. Sonra bir doksan vermişiz. Sanırım o bir doksana ne aldık? Aldı'dan bir şey almadık galiba.
Ne? Çikolata aldın sen bir tane, o mu acaba?
Şu bir kırk mı acaba? Leo, evet.
Lego.
Bu bir tane bir buçuk euro. Bunun fiyatı ama bir euroydu.
O da bir euroydu ha.
Ama bunun lezzeti gerçekten muazzam ötesi.
Güzel.
Onun harici, haricinde sekiz euro vermişiz. Ee, Kinderkamme. O ne oluyordu aşkım?
Ne aşkım?
Kinderkamme. sekiz euro yazıyor burada. Ee, Mür, sticker.
Ha şey, Aras'ın e, duvar yapışkan aldık ya odasına.
Ha onu ben neyse arkada doğru. Ee, yeni eve geçersek nasip olursa işte oyuncak böyle yazılar falan, karikatürler, arabalar falan, evler var arkadaşlar. Camlara şey kapı duvarlara güzelce yapıştırmak için. Seda çok beğendi. Öyle ondan aldık. Aldi Market yani şurası içecekler falan, sabun falan tuttu. kırk euro arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde. Şimdi Seda Lidl'ı anlatacak sizlere ya da ben söyleyeceğim.
Hı, sen anlat.
Zorluk çekeceğimi sanmıyorum.
Evet.
Çünkü Lidl'ı aynen Lidl'ı Seda telefonla geçti.
Sen söylersin, gerekirse ben tercümanlık yaparım.
Telefonla Lidl'ı geçtiği için arkadaşlar e, fiş otomatik maile geliyor. Yani elimizde fiş yok. Lidl markette zaten sadece şurası tuttu. Oradan da çok bir şey almadık yani. E, orası da zaten elli euro tuttu arkadaşlar. kırk da bu. Yani totalde iki yüz sekiz euro zaten söylemiştim. Domates almışız mesela. Domates üç euro tuttu arkadaşlar. Şu şekilde.
Domates küçük. Aras çok seviyor.
beş yüz gram.
Çeri domatesi.
Yani e, daha ucuzları da var. Mesela büyük domatesler var. Kilosu daha ekonomi mesela. Ama e, yeniliyor, lezzet var. Ayrıca Aras dediği gibi bayağı seviyor yani bunları. Onun haricinde bu üç euro tutmuş. Milbano almışız mesela. iki doksan diyor iki tane.
Hmm, kaşar peyniri olabilir aşkım.
E, evet, kaşar peyniri.
Kaç doksan dokuz?
iki do-, e, pardon, iki doksandan altı euro. Yani üç euro de tanesi.
iki, iki altmıştı o da.
Tabii bu da iki altmıştı. Ya önemli değil, otuz sent bizi etkilemiyor. Ee, altı euro bunun fiyatı arkadaşlar.
Tabii ki de.
Ee, üç, iki doksan tanesi ama dört yüz gram, bilginiz olsun, dilimli. Onun dışında sıra sıra şöyle hemen iniyorum. Ee, Paulis mayonez.
Mayonez.
Mayonez arkadaşlar şöyle almışız. dört euro. Ee, dört yüz kırk beş gram mayonez. Onun dışında hemen hızlı hızlı iniyorum. Kusura bakmayın, kayıtta bir sorun oldu arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Ee, ketçap dedim arkadaşlar. Şu ketçap bir euro. Bunun tabi daha kalitelisi var mesela. Hani onlar da üç euro dört euroymuş yani. Böyle bir ketçap aldık biz. Ee, bunun dışında Ee, Brün brut ekmek almışız arkadaşlar. Şöyle bir ekmek aldık dilimli. bir euro bunun fiyatı. bir euro muymuş bu ekmek? Ucuzmuş.
O yeni çıktığı için.
Aynen o bir euro. Cheddar peynir almışız mesela şöyle. Cheddar peynir iki yüz elli gram bir yetmiş. Cheddar'ın fiyatı. Ondan sonra e, yoğurt almışız arkadaşlar. Yoğurt bir kiloluk yoğurt arkadaşlar iki euro. Bu şekilde Yunan yoğurdu diye geçiyor galiba sanırım.
Ya.
Ondan sonra e, sitron almışız. E, limon. Şöyle bir limon almışız. dört tane arkadaşlar. bir otuz. Bunu da aktarayım sizlere. Onun haricinde e, Chef Select You Crops'la Mix Bananen. O ne demek oluyor?
Sonunu anlamadım. Banan mı?
Ya bananen.
Ee, muz.
Muz mu oluyordu bu?
Banan muz.
Mix diyor. bir euro diyor. A, pardon. Bananın ayrı iki on sekiz tutmuş. Şu iki on sekiz tutmuş. Muz beş tane var burada. Ama bu gramla tartılmıyor mu? Ha tamam, gram yazıyor zaten burada. bir kilo, bir kilo üç yüz gram tutmuş arkadaşlar. Bu kilosu bir yetmişmiş. iki on sekiz bu tutmuş. Bir de Chef Slate var. You Crops'la mix diyor.
Şu şey yeşillik.
Ha yeşillik şu mu?
Hı hı.
Mesela şöyle bir Seda paket yeşillik almış arkadaşlar. yüz gram. Burada gramı da yazmıyor yani, onu biraz beni şaşırttı. bir euro da bunun fiyatı arkadaşlar. Ee, sonra hemen hızlı hızlı ineyim. Pasta Susan makarna galiba sanırım.
Yok, pasta o ketçapla mayonezin arasındaki olan sos.
Şu mu?
Evet.
Ha sos mu bu? Tamam. Ee, şöyle bir sos almış mesela Seda. iki euro bunun fiyatı arkadaşlar. Sonra Milbano Kokrom bir euro, o ne oluyordu?
Şey, e, rum.
Tamam, rum. Şöyle bir krema almış arkadaşlar Seda. Ee, bu bir euro bunun fiyatı. Ondan sonra Driven Mix iki kırk. Driven.
Üzüm.
Şöyle üzüm almış arkadaşlar. Gramına hemen bakayım. beş yüz gram üzümün fiyatı e, iki kırk. Ondan sonra Danette almışız. iki tane. Tanesi iki yirmi beşmiş. Şöyle bir Danette arkadaşlar. dört tane var. Bu böyle iki yirmi beş. Ondan sonra hemen devam ediyorum. Fusilli Combino. Combino fusilli almışız aşkım bir euro.
Makarna.
Makarna mı? Ha, fusilli makarna.
Bak bakayım.
Makarna arkadaşlar bir euro. Ondan sonra e, Harborstel üç euro.
Ha, ben tarak almıştım bir tane.
Tarak almışsın üç euro. Ondan sonra Milbano almışsınız Emmental.
Şey, rendelenmiş kaşar peyniri.
Ee, onu bulamadım.
Bakmak istiyorum. Burada buldum. Şöyle bir rendelenmiş kaşar peynir, peynir almışız arkadaşlar. iki yüz gram. iki euro bunun fiyatı. Bunu da şey için aldık. Sabahları kahvaltıda yumurtanın üstüne iyi gidiyor gerçekten. Şöyle bir kaşar peyniri almışız. Ondan sonra ee, öğün iki kiloluk diyor.
Ne olabilir?
El, şey elma mı? Yok, elma apple. iki kilo ne olabilir öğün? Bu mu?
E, öğün.
Öğün ne demekti? Vallahi unuttum ha aşkım.
Soğan.
Soğan mıydı? Şöyle soğan almışız arkadaşlar. iki kilo muymuş bu?
iki kilo demek.
Evet, iki kilo mesela şöyle soğan almışız. Soğanın fiyatı iki seksen. Sonra elma almışız. Apple'ın Rotas yok.
Hı hı.
Elma mı? E bunun kilosunu yazmamışlar mı?
Evet.
Yok, yazmamışlar. Şöyle bir elma almışız mesela. iki kilo arkadaşlar. Ee, bunun fiyatı da iki elli dokuz bunun fiyatı. Ondan sonra Vas, Vaskok almışız. Up Premier Vaskok. O, o neydi aşkım?
Ne aşkım anlamadım.
Ee, Premier Vaskok. Ne olabilir diye bakıyorum da etrafa.
Aardappel'ın değil değil mi?
Yok yok yok. O da değil. Zaten sonra bir de paprika kalıyor. Mix. Paprika mixi de zaten şöyle bakayım şöyle. Paprika mix burada.
Hı hı.
üç tane paprika mix iki yirmi dokuz.
Peki az öncekinin söylediğin fiyatı kaç para?
Sadece az önceki söylediğim fiyatı üç doksan dokuz, dört euro.
Tamam, patates.
Ha, patatesi söylemedik ama Ardapıl yazmıyor işte.
Tamam, demek ki
Ha, art yazmışlar, nokta koymuş sonuna. Doğru, şöyle bir aynen kısaltmışlar.
kısaltmışlar.
Şöyle patates almışız arkadaşlar. Bunun kilosu üstünde yazıyordur. Fişte yazmıyor.
Bir kilo galiba. Ya da bir buçuk.
Ee, sanki bir kilodan bir tık fazla gibi duruyordu ama tam anlamadım yani de. iki kilo aşkım. Çünkü bir kilodan fazlaydı. iki kilo arkadaşlar dört euro. Demek ki ama daha ucuzları da var galiba, değil mi? Bu şekilde bunlar bile fırınlık falan daha iyi oluyor gibi düşünüyorum.
Evet, güzel düşünüyorsun.
Evet, e, böyle şeyler almışız arkadaşlar. Bilmiyorum, umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi asıl konumuza gelelim. Şimdi bu videoyu sizlere niye çektim? Birçok kişi diyordu işte abi hani alım gücü, alım gücü, alım gücü diye. Önceki market videolarımda böyle videolar falan çekiyordum. Mesela en son çektiğim ay, e, güncel market fiyatları bir buçuk iki ay önceydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Birisi işte altına yorum yapmış. Hatta birkaç arkadaşımız, takipçimiz. Ondan sonra işte hani bir euro zam gelmiş diyorsun. E, zamdan mı bahsediyorsun işte. Tepki topladık kısacası biz. Böyle videolarda tepki topluyoruz. Şimdi e, nasıl desem size, nasıl desem şöyle bakıyorum yani. Şimdi bir euroluk yoğurt Bir ay içinde iki euro bu zamdır yani. Şimdi bunu saklayamayız ki biz yani. Hani onun dışında şu bir buçuk euroluk kaşar üç euro olduysa bu bir zamdır yani. Hani bunu ben saklayamam. Tamam. Açız demiyorum, zorluk çekiyoruz demiyorum. Çok sıkıntı yaşıyoruz demiyorum. Ama zamı da söylemeyeceksen ben ne anladım bu işten? Arkadaşlar şu gördüğünüz market alışverişini bakın doksan beş euro tutmuş sadece burası Flaman Marketi. Ben buraya ilk geldiğim zaman üç sene önce biz burayı galiba altmış euroya falan alıyorduk.
Evet.
Hani hemen hemen hesaplandığı zaman şuraya altmış euro alıyorduk. Tamam üç senede otuz euro, tamam çok bir şey değil gözüyle bakıyoruz ama zam gelmiş yani, bunu söylemek zorundayım yani. Ama tabii ki de sıkıntı yaşamıyorum yani elhamdülillah. Ama Türkiye marketine geldiğin zaman mesela yüz on yedi euro. Baktığın zaman şurada ne var? Hani bakıyorsun yani yüz on yedi euro yani. Ama işte gidiyor. Şimdi bir şey diyemiyorsun. Sonuçta bu burada üretilmiyor. Türkiye'den geliyor yani. Bunun gelmesi, gitmesi, üstüne koyuyor, o koyuyor, bu koyuyor. Hangi aracı firma varsa hepsi bunun üstüne koyuyor. Türkiye'de bu satılıyorsa mesela iki euroya, bakın buraya geliyor yedi euro, sekiz euro mesela diyorum. Hani sadece onun için değil ki. Ha bu peynir mesela Türkiye'de. Şu Murat Bey mesela Türkiye'den geldiğini farz edelim. Şunun oradan mı geliyor bilmiyorum. Çoğu çünkü çoğu ürün mesela Almanya'da e, hazırlanıyor. Şu ürün biz fiyatını karşılaştırdık. Şu an hatırlamıyorum. Türkiye'de üç euro ise mesela burada yedi euro. Mesela diyorum hani. Şu an tam rakamını hatırlamıyorum yani. Bu şekilde yani e, imkanımız var, alıyoruz çok şükür. Rabbim e, herkesin yardımcısı olsun. Özellikle Türkiye'dekilerin. Türkiye'den yeni geldik. E, daha bir gün oldu geleli. Bu videoyu çekiyoruz. üç haftadır alışveriş yaptık. Ev tuttuk işte hani. Neyin ne olduğunu çok iyi gördük. Rakamlar çok feci. Yani bırakın sadece bunu, şuradaki üç beş parça Türkiye'de sekiz yüz dokuz yüz lira tutuyordu yani. Bunları gördük yani bir bir kaşar yani, Türkiye kaşara gerek yok. Şu yumurta kaç para, kaç paraydı aşkım?
doksan da galiba.
Öyle bir şey miydi neydi? Yani hani bir şey diyemiyorum. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Böyle bir güncel video çekmek istedim. Bunların hepsi iki yüz sekiz euro tuttu. Bir hatam olduysa affola, kusuruma bakmayın yanlış bir şey söylediysem. Umarım beğenmişsinizdir ve bilgi, bilgili bir video olmuştur sizler için. Güncel bir video çekmiş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sevgilerle, hoşça kalın.